Can Ataklı, Korkusuz Gazetesi. Seçimde kaç yabancının oy kullandığı resmen açıklanmalı. Seçimlerin bana göre en önemli olayı Suriyeliler başta olmak üzere en az 1 milyon 900 bin yabancının oy kullandığı iddialarıdır. Bana göre aslında iddia değil bir gerçek bu. En azından 2018 yılında yapılan seçime katılan seçmen sayısıyla bu seçimlerde oy kullanacağı açıklanan seçmen sayısındaki izah edilemeyen artış bile seçime gölge düşürmüştür. Seçimlerden çok önce seçmen sayısının açıklandığı tarihte anormal fark pek çok kişinin dikkatini çekmişti. Ancak ne tuhaftır ki partilerin YSK'daki temsilcileri adeta YSK'dan çok YSK'cı bir tavır takınmışlar ve ortada şüpheli hiçbir durumun olmadığını söylemişlerdir. Bunun üzerine bazı titiz araştırmacılar seçmen sayıları üzerinde birkaç ay süren çalışmalar yapmışlar ve anormalliği ortaya sermişlerdir. Bu araştırmacılar başta CHP olmak üzere siyasi partilere gittiler. Raporlarını sundular. Ancak ne hikmetse hiçbir parti yetkilisi bu durumu ciddiye almadı. Ardından sahneye Zafer Partisi çıktı. Parti Genel Başkanı Ümit Özdağ bağıra bağıra Suriyelilerin ve çok sayıda başka ülkelerden gelen sığınmacıların vatandaş yapıldığını ve bunlara oy kullanma hakkı verildiği söyledi. Yine ses çıkmadı. Birkaç ısrarlı soru üzerine CHP'nin seçim koordinasyon işlerini yürüten yetkililerden Onursal Adıgüzel, biz sorduk, toplam 166 bin kişiye vatandaşlık verilmiş. Bunlardan 120 bini oy kullanacak yaştaymış dedi. Anladığım kadarıyla resmi bir soru ve resmi bir cevap yok. Her şey şifaen olmuş. Oysa çok açık bir gerçek şu. Oysa çok açık bir gerçek şu. Bu seçimde milyonlarca yabancı oy kullandı. Bu kabul edilemez. Çünkü seçime giren partilerden AKP paydaşları hariç hiçbir parti bu seçmenleri bilmiyordu. Eğer bilseler ya karşı çıkarlar ya da bu yeni seçmen profiline göre de propaganda yaparlardı. Hiç hesapta olmayan ve sayısı en az 1 milyon 900 bin seçmenin oy kullanmış olması seçimi şaibeli hale getirir ki bu seçim tekrarına bile yol açabilir. Muhalefetin Zafer Partisi hariç bu konudaki derin suskunluğunu anlamak mümkün değil. Bu konu yenilgiye bahane aramak değildir. Gerçek mutlaka açıklığa kavuşmalıdır. En azından İçişleri Bakanlığı'na resmen başvurulmalı ve şu ana kadar kaç yabancı uyruklu sığınmacının ve halen yurt dışında yaşayan yabancının vatandaşlık hakkı aldığı ve bunların kaçının oy kullandığı sorulmalıdır. Bunun cevabının da resmen ve yazılı olarak bildirilmesi talep edilmelidir. Bu konudaki resmi bir girişime yalan cevap vermeleri ihtimali olsa da aslında bu çok zordur. Her şeyin kayıt altında tutulduğu devlet düzeninde bu tür resmi sorulara yalan beyanda bulunacak cesarette kimsenin olacağını tahmin etmiyorum. Yabancı seçmen sayısının ortaya çıkarılması bu ülkenin namus borcudur.
Kimdir bu bölgesel ve küresel meydan okuyanlar? Erdoğan'ın seçimleri kazanmasından sonra doğal olarak tüm dünya ülkelerinden kutlama mesajları geldi. Diğer liderler mesaj gönderirken ABD Başkanı Biden ise Erdoğan'ı telefonla aradı. Görüşmeyi kamuoyuyla paylaşan Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın açıklamasındaki bir tanım çok dikkatimi çekti. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada şöyle deniliyor. ABD Başkanı Biden, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı telefonla arayarak seçim başarısı nedeniyle kutladı ve sonuçların Türk halkı için hayırlı olmasını diledi. İki lider bölgesel ve küresel meydan okumalar karşısında Türkiye-ABD ilişkilerinin daha da ehemmiyet taşıdığını belirterek yeni dönemde iki ülke arasındaki tüm konularda işbirliğini ilerletme hususunda mutabık kaldı. Bu açıklamadaki bölgesel ve küresel meydan okumalar tanımını ilk kez duydum. Amerika'dan yapılan açıklamada böyle bir tanım yok. Beyaz Saray açıklamasında Başkan Biden ve Cumhurbaşkanı Erdoğan, Vilnius'ta gerçekleştirilecek NATO zirvesinde transatlantik güvenliğin güçlendirilmesi de dahil olmak üzere bölgesel ve küresel sorunların üstesinden gelmek için NATO nezdindeki hazırlık durumunu da ele almıştır. Dikkat edeceğiniz gibi ABD açıklamasında küresel sorunlar tanımı kullanılmış. Buna karşı Ankara'dan yapılan açıklamadaki küresel başkaldırı tanımı çok manidar. Burada kastedilen belli ki Rusya. Yani Erdoğan görüşmede açıkça tarafını belli etmiş ve Rusya'nın NATO'ya yönelik tehditlerine karşı ABD'nin yanında olduğunu belirtip bağlılığını bildirmiş. Ayrıca ABD'nin açıklamasında yer alan İsveç vurgusuyla veto konusunun da kısa sürede halledileceği anlaşılıyor. Yani sonuç AKP'nin seçim propagandasında söylediği gibi Biden da yenildi lafının safsatı olduğu ortaya çıkıyor. Erdoğan ve iktidar her zamanki gibi yine ABD'nin boyunduruğundadır. Durum vaziyetini anlatan bilindik fıkra. Bir izleyicim göndermiş. Can Bey demiş, bilinen bir fıkradır ama sanki AKP'nin ucu ucuna seçim kazanmasının yaratacağı durumu çok iyi anlatıyor. Şu fıkrayı anlatmış okurum. Bir tren istasyonuna trenleri gönderilecek bir makaslar aranıyor. Görevi makasları değiştirerek hat üzerinde gelen giden trenlerin güvenle yol almasını sağlamak. Adayları yazılı sınava, burada başarılı olanları sözlü sınava alırlar. Sözlü sınavda sınav heyeti başkanı istasyon şefi adaya sorar. Tren hattı üzerinde iki tren birbirlerine yaklaşıyor, ne yaparsın? Adam makası açar, treni diğer tarafa yönlendiririm demiş. Güzel demiş şef. Fakat bir tren daha gelirse ne yaparsın diye üstelemiş. Diğer hattı açar, treni o hatta alırım diye cevaplamış adam. Oo, çok güzel demiş şef. Peki bir tren daha gelirse açacak hat da yoksa ne yaparsın? Aday makasçı bir süre düşünmüş ve cevap vermiş. Derhal oradan kaçar, uzaklaşır, yüksek bir yere çıkarım.
Şef şaşırmış, sormuş neden diye. Ne yapayım, kaçar uzaklaşırım, uzaktan seyrederim gümbürtüyü. Fıkranın sonucu. Hilesi, hurdası, yalanı, dolanı, devlet gücünün olağanüstü kullanılması, vatandaşa tomarlarla para dağıtılması, hazinenin tam takır bırakılması, Merkez Bankası'nın boşaltılmasıyla kazanılmış bir seçimden sonra manzaranın böyle olmayacağını kim söyleyebilir? Yani bizler vaziyetin vahametini anlatmak için yırtındık. Ekonomide yapılan yanlışları ve sonuçlarını anlatmaya çalıştık. Ekonomide kaçacak makas yok. Bize düşen kenara çekilip gümbürtüyü seyretmek. Fenerbahçe'ye de Türkiye Kupası yakışır. Galatasaray önceki gece aldığı galibiyetle şampiyonluğunu ilan etti. Böylelikle Cumhuriyet'in 100. kuruluş yılında eşsiz bir başarıya imza attı. Galatasaray'ı ve Galatasaraylıları kutlarım. Fenerbahçe'de ise hüzün var. Hatta galip geldiği son maçta seyirci yönetimi protesto etti ve istifaya davet etti. Oysa çok da üzülmeye gerek yok. Fenerbahçe Türkiye Kupası'nda final oynayacak. Bu kupayı kazanarak Cumhuriyet'in 100. yılında müzesine şerefli bir kupa koyma şansı var. Türkiye'nin iki büyük kulübünden biri ligi, diğeri de Türkiye Kupası'nı kazanarak 100. yılın şerefini yaşar. Şu ana kadar CHP içinden tek cesur adam çıktı. Seçimdeki başarısızlık en büyük etkiyi CHP'de gösteriyor. Özellikle CHP'ye oy verenler arasında artık Kılıçdaroğlu gitmeli görüşü yaygınlık kazanıyor. Seçimde başarılı olamamanın faturası sadece Kılıçdaroğlu'na kesiliyor. Her seçim sonrası yaşanır bunlar, bana çok normal geliyor. Tabandaki bu öfke aslında parti yönetiminde de kendini gösteriyor. Pek çok tanınmış ismin değişimden söz ettiğini duyuyoruz. Buna karşı ortaya çıkan yok. Kılıçdaroğlu gitsin diye yaygara koparanlara şunu sormak istiyorum. Gitsin derken ne olacağını da söylüyor musunuz? Peşinden gideceğiniz biri var mı? Ya da siz çıkıp taşın altına elinizi koymayı düşünüyor musunuz? Sayısız nedenleri olabilir ama gözlediğim kadarıyla şu ana kadar Kılıçdaroğlu'nun yerine gelecek bir isim yok. Böyle bir hazırlık yapan, yapmış olan da yok. Belki bir tek İmamoğlu'nun adı geçebilir ama onun da başka handikapları var. Bunların dışında sadece Gürsel Tekin cesur bir davranışla eğer Kılıçdaroğlu bırakırsa ben aday olurum dedi. Gürsel Tekin CHP'ye başkan olur veya olmaz bilemem. Ancak hiç olmazsa yürekli davranmış olması bile alkışlanır. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.